Evet arkadaşlar, yine Hellcase'deyiz. Tam tamına 607 dolar bakiyemiz var. Hemen öncelikle size nasıl kod kullanacağınızı göstereyim. Buraya geliyorsunuz promo kod kısmına. Cypock gidiyorsunuz, tam tamına size 70 cent veriyor, yani 0.70 dolar. Uygulaya bastığınız saniye alırsınız direkt, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ayrıca buradan depozit yaparken geliyorsunuz yine. Mesela buradan 100 dolar yatırıyorsunuz. Dediniz buraya cypock yazdınız. Uygulaya bastınız. Tam tamına %10 bonus verir. Ayrıca 500 de Vortex verir. Vortex'lerle de ne yapacağınızı göstereyim hemen. Buraya Vortex geliyorsunuz. Buradan beleş kasa açabiliyorsunuz, yani süper. Mesela 500 aldınız burada, 500'lük şeyler falan var. Ayrıca buradan günlük ücretsizi var. Ücretsiz çekilişleri var. İstediğinize katılabilirsiniz. Beleş. Burada oynadığınızda daha çok şeyler veriyor bu arada size level atladıkça. Böyle işte. Onun dışında güzel kasalar var işte. Normal oyundan açacağınıza buradan açın bence. Daha mantıklı. Evet, hemen kasa açmaya geçelim. Video like atıp abone olmayı unutmayın o arada. Daha önce açmadığımız kasalardan açmayı düşünüyorum bu videoda. Bakalım neler varmış. Spark Right. 5 ile açalım hemen. Ne geliyor? Bad Trip falan geldi. Bıçakların şansı ne kadar? Yani zaten bu kasadan ne bekle? Oo, 93 verdi lan. Kaç açmıştık? 105. Okey, zarar ettirmedi. Trigon, Bad Trip, Asimov, Asimov, Mendy. Yine işte herhalde. Oha. Niye bu kadar kötü ya? Bir tur daha açtım. Bu son açışım bu kasayı, hadi. Güzel bir şey var. Bad Trip, Asimov, Splash Jam ne kadar ediyor ya? İntegral vermiş bir de. Başka kasaya geçelim. Bu kasada şansımız tutmadı. Ne varmış burada? Güzel bir kasa var mı? Skyflyer diye bir kasa varmış. 70 dolarlık. İki tane açalım mı bundan? Açalım bence. AK Jaguar falan. Blood in the Water falan. Açalım bir tane bundan. Pardon, iki tane. Ya üf, yapma ya. Kaç veriyor bunlar? Okey. Bir tur daha açtım. Bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha. Güzel. Ne kadar diyor? 462. Çüş. Çok iyi. Factory StatTrak 436 ediyormuş. Ha, bu arada şey, aynen. Şuraya geldik. Son 7 günün drop'unu çıkardık lan. Burada 4. olacağız. Pardon, 5. ama matematikte. Güzel. Son bir tane daha açıyorum bu kasadan.
Siz de hemen aşağıdan bir video beğeni atarsanız güzel olur. Bok gibi geldi bu. Çok kötü. Bu zaten ne kadar olabilir en fazla, aynen. Hemen başka kasaya geçelim. Ne açalım buradan? Bir Hyper Beast'ten bir onlu açmalık istiyorum ya. Hyper Beast'ten. Çıkaralım sonra şuradan ya. Hadi. Geçen videoda açmıştık. Buradan hiçbir şey çıkaramamıştık. Bu videoda belki çıkar. Hyper Beast geldi. <laughs> Factory falan ver lan. Kaç verdi? Normal field testlerde amına koyayım seni. Ya şu stat buraya vereceğine. Neyse neyse. Bir tur daha açalım. Bu sefer hiçbir şey gelmedi galiba. Aynen. 77. Oo, iyi geldi lan yine. Hızlıca devam edelim. Bir tur daha açtım. Anubis geldi. Ne kadar diyorsun? 27 falan. 122 nereden geliyor lan? Şey pahalı burada. Oha! Faktör ne gelmiş? Çok iyi. Evet, ne açalım? Daha pahalı kasalara geçelim ya. Mesela şu abartı olur biraz. Şuradan bakalım hemen neler var. Brightfall'dan bir beşli açalım. Ya Brightfall'dan bir 10'lu açtım lan hadi. Hadi oğlum. Lan. Ne geldi? Inheritance geldi. Inheritance en pahalısı herhalde burada. 100 verdi. Başka da adam akıllı bir şey yok. Kaç vermiştik? 340. Oğlum bayağı kar ettik lan. Çok iyi. Arkadaşlar hemen bir videoya like atın aşağıdan. Coalition ne kadar eder? Çok etmez herhalde. Cashback yaptı, güzel. Bir tane daha, bir tur daha, bir tur daha. Bugün şanslıyız ya. Hadi oğlum. Lan kalsana şurada ya. Neyse Coalition geldi. Yine cashback atar herhalde burada. Oha. Oha, Dark Water bu kadar pahalı mı? Bayağı iyi ya. Dark Water nasıl bu kadar pahalı oğlum? Bayağı pahalıymış amına. Vay amına. Bir tur daha hadi son. Lan dur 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 lan. Ah. Chrome Cannon geldi iki tane. Kurtarırım burayı. Kurtardı. Kurtarıyor. Kurtarıyor. Çünkü ne oluyor? StatTrak atıyor. Müthiş. Binde salarım orada. Binde salarım. 5 tane, son 5 tane bu kasadan.
Hadi. Bu Coalition'da kalsaydın bari. Tam bir tane Coalition. Blind Spot'lar. Burası zarar gibi. 170'e 144. Aynen, salalım bu kasayı. Bakalım başka ne var burada? Değişik bir şey var mı? Spark Right'ı açtık. Cinderix. Cinderix'ten bir üçlü açalım. Nasılmış bu kasa? Cinderix'ten Victor geldi. Chrome Cannon gelmedi. Desert Strike falan geldi. Ne kadar bunlar? Bayağı leş. Desert Strike gelirse zarar herhalde. Chrome Cannon o da zarar. Üçlü daha açalım bir tane. Bu kasayı çok beğenemedim ama bakalım. Belki şuradan Vapor'ya falan atar diyecektim. Gold Tooth ne ya? Bu da leş. Yoksa bir tane daha şans vereyim hadi bu kasaya, sonra çıkıyoruz. Bu kasa sikti bir. Kasa sikiyor. Yok abi, yine Victoria geldi ya. Victoria'nın sik. Arkadaşlar ben bir son birkaç kasa açalım. Sonra videonun sonuna geldim. Lore buradan. Bir tane lore açtım hadi. Cantigos Fire. Tamam. Bir tane daha açıyoruz. Dur lan, dur lan. Dur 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 dur. Tamam arkadaşlar. Videonun burada sonuna gelelim. Bu lore özel. Hemen aşağıdan videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Onun dışında sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.